Gisbir'in üyelerinden DESAN Tersanesi, Malezya ile ikinci çok maksatlı sahil güvenlik gemisi MPMS-2'nin anlaşmasına imza attı. Şirketten yapılan açıklamaya göre DESAN, Malezya ile savunma ve denizcilik alanındaki stratejik işbirliğini güçlendirmeye devam ediyor. Düzenlenen törende Malezya Dışişleri Bakanlığı Genel Sekreteri Dato Sri Amran bin Muhammed Zin'le DESAN Tersanesi Yönetim Kurulu Başkanı Cenk İsmail Kaptanoğlu tarafından bir MPMS-2 tedarikine ilişkin kabul mektubu karşılıklı teati edildi. Malezya için inşa edilen ilk gemiyle aynı teknik özelliklere sahip eş gemi olarak üretilecek MPMS-2'ye ilave yetenekler de kazandırılacak. Türk mühendis ve işçileri tarafından Türkiye'de 24 ay içerisinde inşa edilecek 99 metre uzunluğundaki gemiyle ilk geminin 2027 sonuna kadar teslim edilmesi hedefleniyor. Gemide 4 hızlı müdahale botu, dikey iniş kalkış yapabilen 2 insansız hava aracı, 11 ton kapasiteli helikopter platformu, revir ve 45 kişilik gözaltı alanı bulunacak. 70 personel ve 30 yolcu kapasitesine sahip gemi, 30 gün kesintisiz seyir yapabilecek. Türk Lloyd'u tarafından sertifikalandırılacak projeye ilk gemide olduğu gibi Aselsan ve Havelsan başta olmak üzere Türk savunma sanayisinin öncü firmalarının katkılarıyla silah, elektronik ve muhabere sistemleri entegre edilecek.